Selamun aleyküm. Sene bahçeye bakamadık. Sulayamadık. Hiçbir şey çıkmadı. Azıcık incir çıktı buradan işte şu ağaçtan. İncir de fazla su sevmediği için şöyle bir kasa incir, biraz üzüm çıktı. İki kasa daha önce toplamıştık. Son mahsul bu yani. Bundan başka mahsul kalmadı. İncir ağacını bitirdik. Nar geçen sene 4-5 kasa nar toplamıştık. Bu sene hiç yok gibi. Nar ağacı sararmış. Susuzluktan hiç gelişmediler. Çatlamış birisi de zaten. Bayağı üzüm vardı bu sene. Bir kasa üzüm çıktı. Bir kasa elma çıktı geçen sene. Bu sene bir tane elma çıkmadı. Şu ağaç kurudu zaten. Ihlamurdan aldık birkaç dal bir şeyler. Cevizler hep çürüdü. 3-4 tane ceviz ağacı var. Yukarıda devasa var bir tane. Tepelerde var aslında ceviz de. Çıkıp toplamak lazım. Kızılcık ağacı. Şu dut ağacından geçen sene bir mahalleye yetecek kadar dut çıktı. Bir kamyon dut vardı. Bu sene 2 kilo anca çıktı. 10 adet zeytin var. Bu zeytinleri biz geçen sene topladık. Bütün sülaleye yetti yani. Hemen hemen tanıdık herkese verdik bu zeytinlerden. Şu anda hiç zeytin yok gibi yani. Toplasan 2-3 kilo zeytin anca var. Şu nar ağacından acayip nar olmuştu geçen sene. Bir kasa nar çıkmıştı. Yine var birkaç tane, şöyle bir tane irice var. Bunu koparmak lazım aslında. Bunun vakti gelmiş. Şöyle bir nar. Yani koca ağaçta bir tane nar var. Şöyle sayma minnacık. Ceviz var ama ilaçlayamadık, sulayamadık. Pek verim vermedi. Bu ağaç da kurudu. Şurada böyle bir neydi bu ağaç? Hatırlamıyorum. Şu ceviz ağacında var birkaç ceviz var, bir şeyler var ama toplayamadık daha. Şurada iki tane kızılcık ağacı vardı. İkisi de kurudu gibi yani. Seneye muhtemelen bunlar çürür ikisi de. Çok verimliydi bu sene mandalina. Geçen seneden daha iyiydi. Ama susuzluktan mandalina kendini geliştiremedi. Burada abartmıyorum, 4-5 kasa mandalina vardı. Böyle görüyorsunuz misket kadar. Yani bir sulansa, şu anda da sulansa biraz sanki toparlar gibime geliyor ama. Burada da büyükçe bir nar var yukarıda, onu almak lazım. Çatlamış zaten. Bakar mısınız? Çatlamışlar hep. Susuzluktan muşmulalar da gelişmedi baksanıza. Küçücük küçücük kaldılar. Bayağı da muşmula var. Geçen sene bu kadar yoktu. Geçen sene bu kadar muşmula yoktu. Bu sene iyi de işte bu ara bir yağmur yağsa, bir iki yağmur yağsa muşmula kendini toparlar. Çay demliyoruz. Semavar çayı.